Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birden n'e kadar sayıların toplamının ispatını yapacağız. Peki bu ispatı kim yapmıştır dersem aşağı yukarı hepiniz biliyorsunuzdur. Ne arkadaşlar? Gauss yöntemi derler. Arkadaşlar Gauss yöntemi nasıl çıkıyor? İlkokulda bir hoca öğrenciler çok yaramaz. Durmuyorlar. Atanlar birbirine itip kakanlar, birbirine bağırıp çağıranlar. Hoca susun artık diyor. Size bir problem soracağım. Sor diyorlar. Birden n'e kadar, birden pardon, birden yüze kadar sayıları toplayın. Tabi öğretmen sorduğu zaman bunu kimsenin toplayamayacağını zannediyor. Veya dört beş saat süreceğini zannediyor. Evet, hoca oturuyor sessizce yerine, öğrencide bir sessizlik. bir artı iki artı üç, dört artı beş. Hocam toplanmaz diyenler oluyor, bağıranlar oluyor yine. iki üç dakika sonra bir ses çıkıyor. Topladım diyor. El kaldırıyor. Peki bu kim sizce? İşte Gauss. Frederick Gauss. Arkadaşlar bu çocuk yirmi yaşına kadar tüm teoremlerini bulmuştur. Çoğu teoremleri yirmi yaşına kadar bulmuş. Peki siz ne buldunuz? Veya ben ne buldum? Veya diğerleri ne buldu? Evet arkadaşlar. yirmi yaşında biz ne yapıyoruz? Evet. Şimdi gelelim ispatına. Gauss amcanın ispatını yapalım. Evet arkadaşlar başlayalım önce. Birden yüze kadar sayılar yazalım. bir artı iki artı üç artı nokta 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 artı doksan dokuz artı yüz. Arkadaşlar biz sonucu bilmiyoruz. Buna B diyelim. Sonra devam edelim. Bakın arkadaşlar Gauss ne yapmış? Bir de yüzden bire kadar sayıları toplayalım demiş. Geliyorum. yüz artı doksan dokuz artı doksan sekiz artı nokta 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 artı iki artı bir. Bu da aynısı. birden yüze kadar sayıların toplamı. Bu da B olduğunu görmüştür. Peki o zaman bunları toplayalım beraber ama ikili şekilde. Bakın arkadaşlar topluyorum. bir, yüz daha, iki, doksan dokuz daha, üç, doksan sekiz daha, artı doksan dokuz, iki daha, yüz bir daha, yüz bir eşittir iki B yaptı. Peki buraya da sıkıntımız yok illaki. Şimdi soralım. Kaç tane yüz bir var? Hocam birden yüze kadar sayıların toplamı. Birden yüze kadar yüz tane sayı var hocam. Burada yüz tane yüz birin toplamı ne yaparsa yüz tane yüz birin toplamı yüz çarpı yüz bir bölü iki. Bu da ne yaparsa İşte Gauss çözdüğü yöntem bu. Bunu formülize edelim. Ben sonsuza giden bir sayı olsun. N, X, Y, Z'ye giden bir sayı olsun. Ben birden başlıyorsa bir artı iki artı üç artı dört artı nokta nokta artı ne olsun? X eksi bir artı x olsun eşittir. Buna ne diyorsa büyük A diyelim beraber. birden x'e kadar sayıların toplamı bulalım. Yani sonsuza giden bir sayı toplamı var. Birden başlamış. Peki bunu tersten alırsam o zaman burası x artı x eksi bir artı x eksi iki artı x eksi üç artı nokta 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 artı iki artı bir eşittir A. Şimdi toplayalım arkadaşlar. Haydi. Geliyor. Topladığımız zaman yine ikili. Hocam burası bir artı x artı. Hocam burası bir artı x artı. Hocam burası bir artı x artı nokta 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 artı bir artı x artı bir artı x eşittir iki a oldu. Şimdi bakalım başta. Tamam hocam bir artı x bir artı x. Kaç tane bir artı x toplamış bu şahıs? Onu bulalım önce. birden x'e kadar sayıların toplamı. birden dörde kadar sayıların toplamı dört tane sayı olur. birden yüze kadar yüz olur. birden x'e kadar x olur arkadaşlar. O zaman x çarpı x artı bir bölü eşittir. Burası iki a oldu. Şöyle şöyle burası ne oldu? X çarpı x artı bir iki a oldu. Her tarafı ikiye bölerseniz x çarpı x artı bir bölü iki eşittir a. Evet arkadaşlar, formülünü gördünüz. Nasıl ispat yaptığımı gördünüz arkadaşlar. Tabi biz yapmanız hazır bu. N çarpı n artı bir bölü iki, x çarpı x artı bir bölü iki. Mesela birden elliye kadar sayıların toplamı dediğimiz zaman elli çarpı elli bir bölü iki. birden dörde kadar sayıların toplamı dediğimiz zaman bir çarpı dört çarpı beş bölü iki. birden ona kadar sayıların toplamı dediğimiz zaman on çarpı on bir bölü iki arkadaşlar. Arkadaşlar ispatını gördünüz, anlatmaya çalıştım. İnşallah anlamışsınızdır. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.